Söyle bakalım ejderha, beni buraya niye getirdin? Beni öğlen uykumdan neden uyandırdın? Kralım, kralım, çok canınız sıkılıyordu uzun zamandır, keyfinizi yerine getirecek bir şey buldum. Söyle bakalım neymiş? Bu taç da ne böyle? Şimdi sürprizim geliyor. Bakın sizin için bir yumurta kafa yaptım. Ne, bu benden çok büyük. Evet ama çok eğlenceli. Aa, bak şimdi kaşlarını yapmayı unutmuşum. Bir de onunla kaş yapayım. Kaşları çok çatık kaşlı olmasın. Aa, çatık kaşlı mı oldu ya bu? Aa, çok çirkin oldu kaşları ya. Neyse güzelleteceğiz şimdi. Hop. Ay kaşları çok komik oldu. Dur dur, tacını da takalım. Hop. Ay tacından kaşları çok da görünmüyor. Ne, bir de tacı mı var? Buranın kralı benim. Benden başka kimse taç takamaz. Kralım tabii ki buranın kralı sizsiniz. Takmayacak. O sizi eğlendirecek zaten. Hem o kağıttan bir taç, görmüyor musunuz? Tamam tamam. Hadi eğlendirsin bakalım beni. Evet yumurta kafa. Başlıyorum kralım. Bakın yumurta kafa çıktı duvara. Hop. Ay çok yüksek. Hop. Oturacağım. Oturamadı, düştü aşağı. Ay yumurta kafa nasıl düştün? Askerler, askerler çabuk gelin, bu yumurta bizi ezecek. Ay her yere gidiyor bu yumurta, eyvah. Düştü, kırıldı, eyvah, kurtarın. Kralın adamları ve atları yumurta kafayı kaldıramadı. Yardıma gelin askerler. Of, yumurta kafa çatladı. Şimdi onu kaldıracağız. Siz hiç merak etmeyin. Ay beni de ezecek. Ay herkesi eziyor. Kralım iyi misiniz kralım? Şaşkın, beni yumurta kafa devirmedi. Beni sen devirdin. Of, daha ayakta bile duramıyorsunuz ya. Muhafızlar.
Anne.
Of, yumurta kafayı kaldırın şuradan.